Arkadaşlar şimdi küçük kediler en son yerinde yoktu ama ben yerde bir tane sakız buldum. Bu sakız buldum, ben atmadım ama kediler en son yerinde yoktu. Hala orada mılar? Görme zamanı. Lan yoklar. Gitmişler kediler. Arkadaşlar yorumlara ne olur bir şey yazın. Bu kediler yok. Kediler yok. Başka bir yere taşınmışlar. Bu kediler ne oldu yani? Birkaç gündür yoklar. Ara kedilerin videosunu çekemiyoruz. Horozun videosunu çekelim diyeceğim. Merhaba horoz, el sallasana. Horoz el salla. Bak kafanı döndür. E tam döndürdü. Kediler yok, onun videosunu çekemiyor. Horozun videosunu çektik. <laughs> Horoz ama el salladı. Yorumları ne olur bir şey yazın. Abone olun. Görüşürüz.